Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte inceleme konumuz Eksa'nın E900 BT model oyuncu kulaklığı. Gördüğünüz gibi kafa üstü bir oyuncu kulaklığı arkadaşlar bu. Ülkemizde çok bilinen bir marka değil Eksa ama AliExpress'te falan çok takılıyorsanız, oradan bayağı bir şey alıyorum diyorsanız mutlaka bu markayı görmüşsünüzdür. Bu marka orada çok satıyor. Yurt dışındaki böyle video içerik üreticileri, oyun oynayanlar falan da epey tercih ediyor. Onun dışında bu da Bluetooth, 2.4 GHz Wi-Fi ve kablolu bağlantıyı destekleyen epeyce de tutulan bir model. Şöyle söyleyeyim, bendeki bu model 2.4 GHz dedim ama bunun ben alırken şeyi de vardı. 5.8 GHz, işte 5 GHz bandı kullanıyor diyoruz ya. O model de vardı ama o Türkiye'ye gelmiyordu. Sadece Amerika'ya kargolanıyordu. Amerika'ya kargo olduğu için hani İlkay abiyi aldırıp oradan alabilirdim ama çok uzun işti. O yüzden ben bunu tercih ettim. En azından bundan genel kalitesine bir bakalım dedim. Sonra diğer modellerini de konuşuruz. Bu E900'ün Pro modeli falan var. Onda kablosuz bağlantı yok. Kablolu bağlantı var ama birkaç farklılığı daha var. Mesela bunun şu mikrofonu çıkmıyor. Daha doğrusu böyle sökülmüyor diyeyim. Ondaki sökülüyor. O tarz böyle farklılıklar var. Şimdi şöyle yapalım. Üzerindeki işte düğmelere vesaire bakalım. Ondan sonra da genel olarak cihazı konuşalım. Kulaklığımız epey güzel. Videoyu detaylı izleyin derim. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi şuradan mikrofonu çekiyorsunuz. Bu sabit. Bunu çıkartamıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Bunun bir süngeri çıkıyor kutudan. Bu süngeri buraya takıyorsunuz. Ama ben normalde çok tercih etmiyorum. İşte patlama seslerini falan engellesin diye işte böyle Ş, T vesaire gibi şeylerde kullanmak açısından bunu kullanabilirsiniz. Ama normalde dediğim gibi ben çok tercih etmedim. Böyle boş halde kullandım. Ben size ses testlerini falan vereceğim. Onları da kendiniz dinleyebileceksiniz. Bayağı böyle kulağınızı vakumluyor. Şuradan da anlayabilirsiniz. Hani ses izolasyonu mükemmel diyebilirim. Fiyatını vesaire sonra tabii ki konuşacağız ama şöyle de gördüğünüz üzere gayet güzel. Şimdi bu tarafa baktığımız zaman manuel olarak sesi kısma açma için bir tuşumuz var. Bunu çeviriyorsunuz bu şekilde. Şurada mute tuşu dediğimiz mikrofonu kapat aç ama bunların birden çok fonksiyonu var. Yani buradaki açma kapama tuşunun da bunun da birden çok fonksiyonu var. Mesela bunda işte oyun modu, müzik modu, film modu gibi modlar var. Onları değiştirmeye de yarıyor. Şurası ışıklı, kırmızı olarak burası yanıyor. RGB değil, sadece kırmızı. Bu iki tarafta öyle yanıyor. Bunları kapatmak için de buna uzun basıyorsunuz. O şekilde bunlar kapanıyor. Onun dışında burada söylediğim gibi açma kapama tuşu var. Burada da bildirim ledi var. Şarj durumunu da bağlantı durumunu da buradan görüyorsunuz. Kırmızı yanarsa işte şarjı bitiyor ve bağlantı durumu yok şeklinde. Mavi yanarsa da şarjı var, bağlantı var şeklinde anlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradaki açma kapama tuşunun da birden çok fonksiyonu var. Mesela Bluetooth'a geç, Wi-Fi'ye geç gibi buradan değiştirebiliyorsunuz. Şurada da 3.5 mm giriş var arkadaşlar. Herhangi bir kaynaktan buna 3.5 mm yani şu gördüğünüz kablo aracılığıyla sesi aktarabiliyoruz. Hem ses buradan gidebiliyor hem de buraya gelebiliyor. Yani mikrofonu da bu kabloyla kullanabiliyoruz. Zaten gördüğünüz gibi boğumlarından hem kulaklık hem de mikrofon için bu kablo uygun.
Onun dışında zaten şuradaki mikrofonunu konuştuk. Burada da şarj için Type-C portumuz var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu Type-C portundan bir aktarım yapamıyorsunuz. Yani ses gidip gelmesi anlamında bir aktarım olmuyor. Sadece bunu şarj için kullanabiliyorsunuz. Bunlar dışında da herhangi bir port bulunmuyor arkadaşlar. Şu kulaklık pedleri falan çıkabiliyor. Şöyle tuttuğunuz zaman şuradan mesela şöyle çıkartayım size göstereyim. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz bu tarz kulaklıklar şuralardan eskiyebiliyor. Bunları böyle kolayca çıkartabiliyorsunuz. İçlerinde left right yani sağ sol olarak yazıyor. Bunları böyle çıkartıyorsunuz. Yenisiyle değiştirme şansınız var. Kolay çıkıp takılıyor ama kulağınıza taktığınız zaman da herhangi bir şekilde oynama ya da kendi kendine çıkma gibi bir durum oluşmuyor. Konforunu falan zaten konuşacağız. Genel yapısı bu şekilde. Kutu içeriğinden Türkçe desteği yok çünkü yurt dışından aldım. Kullanım kılavuzu geliyor. İngilizce falan biliyorsanız işinize yarayacak her türlü bilgi bunun içinde mevcut. Şurada bağlantılarda mikrofonla ilgili falan sorun yaşarsanız diye şöyle bir kitapçık demeyelim de bir kağıt koymuşlar diyelim. Şarj için 60 santimetrelik Type-C kablosu var. Bir tarafı tip A, bir tarafı tip C. Burada söylediğim gibi 3.5 mm'den ses kablomuz yani AUX kablosu diyebiliriz. Bu kablomuz geliyor. Bu da 190 cm uzunluğunda. Şu gördüğünüz süngerimiz var mikrofon için. Burada da Wi-Fi ile bağlantı açısından şöyle vericimiz var. Bu şöyle arkadaşlar, hem tip A hem tip C. Ama şu gördüğünüz tip A sadece bir dönüştürücü arkadaşlar. Olay burada yani tüm çip burada, verici bu. Bu sadece tip A'ya dönüştürüyor. Böyle takıyorsunuz tip A oluyor. Böyle söküyorsunuz tip C oluyor. Böyle telefonda, bilgisayarda nerede isterseniz bunu kullanabiliyorsunuz. Bir de bunları yanınıza taşımak isterseniz şöyle kadife bir çanta vermişler. Bütün her şeyi içinde taşıyabiliyorsunuz. Gayet kalitesi de güzel. Şöyle sıkıştırıp kullanabiliyorsunuz. Kutumuz da burada. Zaten kutu içeriğini yine de gösteririm ben size. Özellikleri falan da kutunun arkasında yazıyor. Buradan da bakma şansınız var. Yine bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar üzerindeki düğmelere baktıktan sonra gelelim kulaklığın özelliklerine. Bluetooth bağlantısını Bluetooth 5 üzerinden yapabiliyorsunuz. İster telefon ister bilgisayar her yerde bunu kullanabiliyorsunuz. 2.4 GHz Wi-Fi'den kullanacağım derseniz de az önce gösterdiğim şu tip C'li aparat ya da bunu dönüştürerek şöyle tip A'lı olarak bununla aktarımınızı yapabiliyorsunuz. Bilgisayardır, telefondur vesaire her yerde kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında kablolu kullanmak isterseniz de bu 3.5 mm 190 cm uzunluğunda kabloyla kullanabilirsiniz. Sizin başka bir kablonuz varsa onlarla da kullanırsınız. Sadece bu üzerindeki boğumlara dikkat edeceksiniz. Hani bu boğum sayısı az olursa mikrofonu desteklemeyen kablolar oluyor. O zaman tabii ki sesiniz karşıya gitmez ama siz yine ses duymaya devam edersiniz. O aklınızda bulunsun. Bu kablo hem sesin gitmesini hem de gelmesini destekliyor tabii ki. Orada bir problem yok. Söylemiştim zaten tip C üzerinden bilgisayara falan bağlantı yapamıyorsunuz. Yani tip C'den kablolu bir bağlantı yapayım derseniz o olmuyor. Sadece bu 3.5 mm ile bağlantı yapabiliyorsunuz kablolu olarak. Bu bağlantı önemli çünkü Xbox'ta falan da destek var ama tabii ki bu kablolu bağlantıyı destekliyor.
Şöyle göstereyim. Gamepad'i alıyorsunuz. Altındaki kulaklık yuvasına takıyorsunuz. Kulaklık ve mikrofon combo jack'a takıyorsunuz. O şekilde Xbox'ta falan kullanmış oluyorsunuz. Nintendo Switch'tir, PlayStation 5'tir vesaire destekleri var. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Orada her cihaza göre bazı destekler değişiyor. Bunların bir tane listesi var. Ben onu sizinle paylaşacağım. Oradan bakmanız gerekiyor. Mesela hangi özellikler onda çalışır, hangisine çalışmaz vesaire. Onlara bakmanız gerekiyor. Mesela bunu şeye bağladınız. Nintendo Switch'e bağladınız. Kablolu olarak ses gidiyor. Ses geliyor ama mute tuşu çalışmıyor. Yani sesi komple kapatma tuşu çalışmıyor ve LED ışık çalışmıyor. Ya da şöyle bir şey yaptınız. Yine Nintendo Switch'e bağladınız ama Bluetooth'la bağladınız. O zaman LED ışık çalışıyor, kulaklık çalışıyor. Yani ses geliyor ama karşıya ses gitmiyor. Mikrofon devre dışı kalıyor. Bunun gibi bir liste var. O listeden hangi cihazda kullanmayı düşünüyorsanız onların desteğine bir göz atarsınız. Çünkü epey bir liste uzun. Hani hepsinden konuşma şansımız pek yok. Biz devam edelim arkadaşlar. Mesela kulaklığı bağladınız. 2.4 GHz üzerinden kullanıyorsunuz. Şuradaki Type-C'dir, Tip A'dır vesaire nereden bağlarsanız. Şimdi arkadaşlar orada gecikme olarak 20 milisaniye değerini vermişler. Hani bunu test etme şansınız pek yok ama ben oynadığım oyunlarda vesaire gecikme konusunda çok memnun kaldım. Hani biraz aklımda şöyle bir soru işareti vardı. Ya 2.4 GHz bozulur mu? Dışarıdaki sinyallerden etkilenir mi? 5 GHz'e almadığıma pişman olur muyum? Hani Amerika'dan onu getirtmek falan onlarla uğraşmadığıma pişman olur muyum diye düşünüyordum. Ama kullanmaya başladıktan sonra belki de işte kendi ortamımdan dolayı çok fazla frekansı bozan bir şey yok. Belki atıyorum bundan çok fazla sayıda olsa bir internet kafede falan kullanıyor olsam belki etkilenebilirdi ama kendim ev ortamında falan hiçbir şekilde etkilenmedim. Gecikme anlamında da hiçbir sorun yaşamadım. Şimdi arkadaşlar bu kulaklıkta sanal 7.1 ses de destekleniyor. Şöyle bir durumdan bahsedeyim. Mesela oyun oynuyorsunuz işte Battlefield, Call of Duty, Counter Strike vesaire. Adamın nereden geldiğini net anlarsınız. Onu söyleyeyim yani bazı kulaklıklar vardır. Ya buradan mı geliyor, oradan mı geliyor falan, sağ mı sol mu, stereoda bile adam gibi bir ses vermez. Ama bu kulaklıkta o sanal 7.1 sesi gayet yaşıyorsunuz yani. O adamın belki hangi odanın içinde olduğu, ne kadar mesafede olduğu falan hepsini hani hissedebilirsiniz diyeyim. Hepsini duyabilirsiniz. Ben mesela Counter'da falan öyle yıllardır oynamamışımdır. Hani rekabetçi oyun oynamıyordum. Normalde açarsam test için botlarla oynuyordum. Dedim dur bakalım kulaklığı bir deneyelim. Normalde benim sonuncu olmam lazım ama ortalarda bitirdim. Kulaklığın etkisi de orada çok önemli diyebilirim.
Bunun dışında biraz konuşmuştuk. Kendi üzerinde modlar var. Mesela tuşa basarak onları değiştirebiliyorsunuz. İşte müzik modudur, film modudur, oyun modudur falan. Bunlar equalizer ayarı arkadaşlar ama çok çok da bir şey fark etmiyor. Bence bunu alan oyun modunda kullanacak ama film moduna da alsanız, işte müzik modunu da alsanız çok fazla bir şey değişmiyor. Bununla aldınız, dışarıda müzik dinliyorsunuz telefondan vesaire dinlersiniz. Hani bir engel yok. Normal Bluetooth'ta bağladığın zaman sıradan bir Bluetooth kulaklık gibi size sesleri veriyor. Güzel de veriyor. Ama dediğim gibi orada biraz kaba kalır. Bununla dışarıda gezdiğiniz zaman şöyle yani çok kaba kalacaktır. Herkes size bakar muhtemelen. Bu ev ortamında işte oyun anlamında kullanılacak bir kulaklık ya da film filan izlerken kullanın. Dışarıdaki sesleri mükemmelen kesiyor. Yani sıfır sese indiriyor desem hiç yalan olmaz. Atıyorum inşaat gürültüsü varsa tabii ki orada biraz ses duyarsınız ama ev ortamında biri karşınızda konuşuyor falan onları kesinlikle duymazsınız. Bir de şöyle bir durum var. Filmlerde mesela 50 mm sürücüler var ya, çift odacık dedikleri bir sistemle bu sürücüleri kullanıyorlar. Onun da bir etkisi var. Sesler bayağı böyle kristalize, yani çok berrak geliyor. Ondan da en azından film izlerken falan memnun kalabilirsiniz. Tabii müziklerde de bunun etkisi var. Müzik odaklı bir kulaklık olmasa da orada da başarılı performans veriyor. Şimdi bu kulaklık tabii ki Bluetooth'ta vesaire çalıştığı için bunun bir bataryaya ihtiyacı var. 1000 mAh'lik bir bataryası var arkadaşlar bunun. Tip C'den bunu şarj ediyorsunuz. 2 saatte şarj oluyor ama benim size tavsiyem 5 voltluk adaptörler kullanın. Çünkü daha yüksek voltajlar bu tip cihazlara genelde zarar verebiliyor. Hani kısa vadede olmasa da uzun vadede zarar veriyor. O yüzden 5 voltluk adaptörlerle kullanırsanız iyi olur. Bir de iki tarafı tip C yerine bir tarafı tip A, bir tarafı tip C kablolar kullanırsanız aynı bunun yanında gelen gibi biraz daha hani kendinizi güvenceye almış olursunuz. Şöyle söyleyeyim, hani testlerde vesaire ve özelliklerinde söylenen 50 saate kadar kullanım sundu. Gerçekten şarjı epey uzun gidiyor. Yani ben kullandığım zaman hiç şarj konusunda bir endişe yaşamadım. Yani ha şarjı bitti bitecek falan böyle bir korkunuz olmuyor. 50 saatlik değerlere kolaylıkla ulaşırsınız ki geçeceğinizi de düşünüyorum. Ben mesela 1,5-2 aydır bu kulaklığı kullanıyorum. Yani şarjını ne zaman yaptığımı unutuyorum, öyle söyleyeyim size. Şarjı bitince de şarj etmiyorsunuz zaten. Şarjı bitmeden şarj ediyorsunuz. Ha biterse ha bitti vesaire diye artık sizi bir korku salıyor. Çünkü şarjı epey uzun gidiyor. Düğmelere falan bakarken şeyden de bahsetmiştim, hatırlarsınız. Şurada mesela ışıklar yanıyor kırmızı olarak diye sağda ve solda. Bunları isterseniz kapatabiliyorsunuz tabii ki. O da güzel olmuş. Ben çünkü genellikle öyle ışıkları sevmem. Ya da birisi yan tarafınızda bundan rahatsız oluyor falan. Öyle şeylerde hani bunu kapatabilirsiniz. Genellikle bireysel oyuncular bunları tercih eder ama oldu da kapatma ihtiyacınız oldu. Kapatabilirsiniz tabii ki. Beni bu kulaklıkta rahatsız eden en önemli şeylerden bir tanesi şu mikrofonun çıkmaması oldu. Bu mikrofon keşke çıkabilen bir yapıda olsaydı güzel olurdu. Bunun Pro modeli var dediğim gibi, onda çıkabiliyor. Bunu da böyle yapmışlar. İşte hani bunu almayan onu alsın vesaire gibi. Bundan hani hoşlanmayanlar onu alsın gibi. İşte her iki tarafa da müşteri bulabilmek için bunu tercih etmişler. Şöyle bir durum var. Ben bu mikrofonun kalitesine de çok bayılmadım. Hani oldu da bu çıkabilir bir yapıda olsaydı başka bir mikrofon takma şansımız vardı ama böyle olunca hani bunu buradan ancak çıkarıp içine takabiliyorsunuz. Böyle ittirebiliyorsunuz.
Tamamen değiştirme şansınız olmadığı için de orada mahkum kalıyorsunuz. Ve şöyle bir durum var. İlerleyen zamanlarda bozulursa ayvayı yediniz oluyor durum. Şimdi isterseniz arkadaşlar bu mikrofonla aldığım ses kayıtlarına bir bakalım. Ondan sonra devam edelim.
Bu ses kaydını eksa E900 BT ile yapıyorum arkadaşlar. Şu anda kablolu bir şekilde bağlı ve sessiz bir oda ortamında bu ses kaydını oluşturuyorum. Şu anda bu ses kaydını eksa E900 BT ile yapıyorum arkadaşlar. Kablolu bir şekilde bağlı ve gürültülü bir ortamda bu ses kaydını oluşturuyorum. Şu anda bu ses kaydını eksa E900 BT ile yapıyorum arkadaşlar. Gürültülü bir ortamdayım ve kablosuz bir şekilde cihaz bağlı. Bluetooth fonksiyonunu kullanarak bu ses kaydını oluşturuyorum. Şu anda bu ses kaydını eksa E900 BT ile oluşturuyorum arkadaşlar. Gürültülü bir ortamdayım ve Wi-Fi fonksiyonunu kullanarak bağlantı kurdum ve bu şekilde bu ses kaydını oluşturuyorum. Şu anda bu ses kaydını eksa E900 BT ile yapıyorum arkadaşlar. Ev ortamındayım ve sessiz bir ortam olduğunu söyleyebilirim. Bluetooth fonksiyonunu kullanarak bağlantı yaparak bu ses kaydını oluşturdum.
Şu anda bu ses kaydını Eksa'nın E900 BT model kulaklığı ile yapıyorum arkadaşlar. Şu an 2.4 GHz wireless ile bağlı bir şekilde bu ses kaydını oluşturuyorum. Sessiz bir ev ortamındayım. Aynı bilgisayarda oyun oynarmış gibi düşünebilirsiniz ve bu ses kaydını o şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ses kayıtlarını dinlediniz. Bunda normalde elektronik gürültü engelleme olduğu söyleniyor. Özelliklerine falan yazıyor. Ben pek bir performans alamadım. Onu çok var olarak değerlendirmeyeceğim. Ama hani genel ses kalitesi anlamında işinizi görebiliyor. Mükemmel diyemem, işinizi görebilecek kalitede diyebilirim. Yayın yapıyor olsam çok buna güvenerek iş yapmam ama arkadaşlarla işte oyun, gırgır, şamata vesaire muhabbet ediyorsam da çok takılmam. Biz devam edelim arkadaşlar. Şu kulak pedlerinin değiştiğini falan konuşmuştuk. Şöyle bir durum var. Bunlar suni deri. Kafanızı gayet güzel vakumluyor. Yani ses izolasyonu konusunda en ufak bir sorun yaşamazsınız. Konfor olarak da fena değil. Hani 10 üzerinden 8 falan verilir. Çünkü şöyle bir durum var. Bunlar ne kadar konforlu da olsa belli bir süre kullandıktan sonra terleme de yapıyor. İşte kafanızı tabii ki izolasyon sağlamak için bir miktarda sıkıyor. O da sizi birazcık rahatsız etmeye başlıyor. Belki biraz kumaşvari olanlar daha iyi olabiliyor rahatlık anlamında. Onlar da ses izolasyonu konusunda bunların verdiğini veremiyor. Artık siz hangisini severseniz oradan devam edersiniz. 1-1,5 sene sonra muhtemelen bunlarda bir soyulma başlayacaktır. Artık kullanımınıza bağlı. Bir de ne kadar terliyorsunuz, ne kadar tuzlu terlediniz ettiniz, bunlar da ne kadar temiz kaldı, ne kadar pis kaldı, onlara göre bunların soyulması değişecektir. Ama en azından değiştirme şansı olduğunuz için çok sorun yaşamazsınız. AliExpress'te falan da bunların yedekleri falan oluyor. Oradan alabilirsiniz. Aslında bununla telefon görüşmesi falan da yapabiliyorsunuz ama şöyle bir durum var. Bu direkt olarak hani müzik için üretilmediğinden şöyle bir şey var. Mesela telefon geldi, açıyorsun, reddediyorsun ya da telefonla konuştun, kapatabiliyorsun. Ama mesela müzik dinliyorsun bunda, değil mi? Şarkıyı ileri aldım, geri aldım falan yok. Tamam, üzerinde ses tuşu var. Sesi arttırıp azaltabiliyorsun ama mesela işte şarkıyı durdur, Başlat, ileri al, geri al öyle şeyler olmadığından telefondan kontrol edersiniz. Bundan dinlersiniz. O şekilde kullanabilirsiniz tabii ki. Zaten dediğim gibi bu çok fazla öyle müzik dinleyeceğim edeceğim diyenlerin kulaklığı değil. Bunu alacaksan oyun oynuyorsundur yani. Onun dışında çok fazla tercih edilmez zaten. Belki bundan daha ucuz kulaklıklardan da daha memnun kalabilirsin. En azından boyutları falan ufalacaktır. Daha kibar duracaktır. Sevmediğim kısımlardan bir tanesi de şu oldu arkadaşlar. Bunun herhangi bir şekilde bir yazılımı yok. Ne Mac olsun ne Windows olsun hiçbir tarafta bir yazılımı yok. Siz bunu alıyorsunuz, normal kullanıyorsunuz. Birazcık firmanın anlayışı da şu. Biz donanımın iyisini üretiriz, yazılım kısmından çok anlamayız gibi geldi bana. Çünkü en azından Windows tarafında bir uygulaması olsaydı tamam, burada işte RGB'ler vesaire yok. RGB'li modelleri var ama bunda yok. En azından hani onlarda bir şey oynanmaz ama ses equalizer ayarları vesaire yapılabilir. İşte atıyorum mesela elektronik gürültü engelleme konusunda bir ayar yapılabilir. Ya da şöyle bir şey olabilir. İnternette kullandığınız uygulamalarla bunun çalışması anlamında bir ayarlamalar yapılabilir. Böyle bir şey için bir uygulama şarttı bence. Onun olmamasını biraz yadırgadım. Tamam, driver falan gibi bir probleminiz olmuyor ama en azından öyle bir uygulama diğer uygulamalarla aradaki bağlantıyı sağlasaydı güzel olurdu. Atıyorum Skype vesaire gibi uygulamalarla hani bir şeyler yapsaydı hoş bir şey olurdu. Öyle bir uygulaması hiçbir tarafta yok. Şimdi arkadaşlar biraz daha detaylardan konuşalım isterseniz. Mesela bunu böyle kapalıyken kablolu olarak bağlarsanız hiç açma kapama tuşundan açmadan bu çalışmaya başlıyor. Tabii ki ışıklar yanmıyor. Siz isterseniz açma kapama tuşuyla açıyorsunuz. O zaman ışıklar yanıyor. Yine kablolu kablosuz istediğiniz gibi bağlayabiliyorsunuz. Söylediğim gibi ışıkları açma kapama şansınız var. Mute dediğimiz şu mikrofonu kapatma tuşuna basılı tutarak oradan açma kapamayı yapabiliyorsunuz. Onu birazcık ters yazmışlar kullanım kılavuzunda. İki kere basma konusunda yazmışlar ama orada iki kere basmıyorsunuz. Basılı tutarak yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Belki alan olur, şaşırabilir o bakımdan. Şimdi kablolu bağlantıda şundan da bahsedeyim. Mesela kulaklığı açmadan kablolu bağlantı yaptınız. O zaman işte müzik modu, oyun modu vesaire var dedim ya. Onların arasında geçiş yapamıyorsunuz. Ama kulaklığı da açarak bağlarsanız onların arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Mute tuşu dediğimiz mikrofon kapatma tuşuna iki kere arka arkaya bastığınız zaman modlar arasında geçiş yapıyor arkadaşlar. Basılı tuttuğunuz zaman söylediğim gibi şuradaki ışığı kapatıyor. Bir kere bastığınız zaman da işte mikrofonu kapatıyor. Eğer güç tuşunu kullanmak isterseniz de basılı tuttuğunuzda cihazı açıp kapatıyor. Bir kere bastığınız zaman da mesela Bluetooth moduna geç, işte kablosuz bağlantı moduna geç ya da işte kablo moduna zaten otomatik olarak kendisi atıyor. O şekilde modları değiştirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gelelim bunun fiyatını konuşmaya. Bu normalde hani siteye girdiğiniz zaman baktığınızda 79.99 dolar olarak görüyorsunuz. Ama sürekli %20-25 falan indirimler oluyor. Minimum %20 indirim oluyor. O yüzden aşağı yukarı 60-65 dolarlara bu ürünü satın alabiliyorsunuz. Vergi dahil gönderim kendi sitelerinde yok ama aldığınız zaman Türkiye'ye geliyor. Şöyle bir durum var. Türkiye'de bana 350 lira vergi geldi bu cihazda. Ama size ne kadar gelir bilmiyorum. Çünkü herkese aynı oranda vergi gelmiyor. Onu zaten biliyorsunuzdur. Bana dediğim gibi 350 TL vergi çıktı. Size artık ne gelirse. AliExpress'ten vergiler dahil almak isterseniz de aşağı yukarı 3000-3200 TL'ye alabiliyorsunuz. İşte süper fırsatları kovalarsanız 2500 TL'ye yaklaşıyor ama süper fırsatları kovalamıyorum ben derseniz de 3200 TL'ye vergiler dahil olarak AliExpress'ten satın alma şansınız var.
Benim bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Xbox'ta kullandım, PC'de kullandım, telefonda kullandım. Hatta şöyle söyleyeyim, Bluetooth'ta bağlayarak şöyle GeForce Now'da filan da kullandım. Hepsinde beni memnun etti. Hepsinde tüm ihtiyaçlarımı karşıladı. Sizler de söylediğim gibi böyle ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.